Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sizlere geçen hafta bir anket sitesi tanıtmıştım. Çözdüğünüz anket başına on beş liraya kadar kazanç olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu sitenin ödeme kanıtını paylaşacağım. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Kısa bir siteyi anlatacağım öncelikle. Ardından da ödemeyi nasıl aldığımızı adım adım göstereceğim. Türk lirasına nasıl çeviriyoruz bilmeyenler için adım adım göstereceğim arkadaşlar. Bir de tabii ki gelen yoğun istek üzerine Civic uygulamasıyla nasıl doğrulama yapıyoruz, hesap doğrulaması yapıyoruz onu da göstereceğim. Bu arada buradan da belirteyim, e, bu anket sitesinden ödeme alabilmek için e, Civic uygulaması üzerinden bir K Y C onayı doğrulama yapmamız gerekmekte. E, birazdan zaten nasıl yapıldığını adım adım sizlere göstereceğim. İsterseniz sitemize geçiş yapalım. Sırasıyla öncelikle Civic uygulamasıyla doğrulama, ardından da para çekme işleminin nasıl yapıldığını sizlere adım adım göstereyim. Evet, anket sitemize geçiş yaptık. Buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Öncelikle bu siteden nasıl kazanılıyor onu kısaca bir anlatacağım sizlere. Ancak bu video daha çok Civic uygulamasıyla doğrulama nasıl yapılıyor ve paramızı nasıl çekeceğiz adım adım bunları göstereceğim sizlere. Eğer birinci videomuzu izlemediyseniz videonun altındaki açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bu siteden nasıl kazanıyoruz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor orada adım adım anlattım. Öncelikle birinci videoyu izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Daha sonra ödeme almak için bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu video ödemenin nasıl alındığı üzerine bir video olacak. Arkadaşlar bir de şuna değineyim. Önceki videomda anket başına on beş liraya kadar kazanabileceğimizi belirtmiştim. E, bununla ilgili bana çok soru geldi. Şu şekilde kazanıyoruz. Mesela arkadaşlar bu anketin değeri yüz seksen üç bin D C N coin. E, bunun değeri yaklaşık olaraktan yedi sekiz liraya denk geliyor. Bazı anketlerin sağ üst köşesinde altın işareti çıkıyor. O anketlerin değeri çarpı iki arkadaşlar. Yani anketi çözdüğünüzde altında yazanın iki katı puan kazanıyorsunuz. Bu şekilde anketin değeri on beş liraya kadar çıkmış oluyor. Şimdi hemen şuradan bir ankete tıklayarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor bir tanesini göstereyim. Burada gördüğünüz gibi toplamda dört tane arkadaşlar hata yapma hakkınız var. Ee, bu hatalar şu şekilde: bir anket içerisinde üç kere hata yaparsanız eğer yirmi dört saat, tekrar üç kere hata yaparsanız yetmiş iki saat, sonrakinde yüz altmış sekiz saat ve sonunda da arkadaşlar dördüncü hatamız da bu şekilde, e, sonsuza kadar engelleniyor hesabımız. Peki bu hatalar neler oluyor? Eğer anketi okumadan çözersek bu şekilde bir hata alıyoruz. Bunu arkadaşlar şu şekilde kontrol ediyorlar. Anketin içinde rastgele sorular oluyor. Bu sorular şu şekilde. Ee, bizim önceki sorumuz konusu neydi? Ne ile ilgiliydi? Eğer bunu yanlış cevap verirsek anketin başına dönüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bir anket içerisinde üç kere bu soru yanlış cevap ilk yirmi dört saatlik engelimizi almış oluyoruz. Bu yüzden buna kesinlikle dikkat edin. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Ee, siz ankete başladıktan sonra kesinlikle geri tuşunu kullanmayın tarayıcınızın. Geri tuşunu kullanırsanız eğer anketten dışarıya çıkacaksınız. Bunu da belirteyim bir kez daha.
Tabii ki burada asıl önemli olan şey kesinlikle anketleri okuyaraktan cevaplamanız. Eğer okumadan cevaplarsanız belirttiğim gibi önceki soru neyle ilgiliydi tarzında sorulara cevap veremezsiniz. Bu yüzden engel yersiniz. Bu arada anketler İngilizce, Google Chrome için sağ tuş tıklayaraktan Türkçe diline çevir diyerek anketleri Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ben de o şekilde kullanmaktayım. Ee, tekrardan çıkış yapıyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan geldik. Ödemeyi nasıl alacağımız konusunda çok fazla soru geliyordu. Ee, bu videoda sizlere bunu adım adım göstereceğim. Ödemeyi nasıl alıyoruz arkadaşlar? Türk lirasına çevirene kadar bu videoda adım adım göstereceğim. Şimdi hemen şuradaki profil resmimize tıklayaraktan e, denta coin cüzdanımıza geçiş yapıyoruz. Evet, uygulamamızı indirdik. Şimdi hesabımızı doğrulamak için Civic uygulamasına giriş yapıyoruz. Uygulamamıza girdik arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz Setup Your Civic I D bölümüne tıklıyoruz. Ee, buradan telefon ve mail onayımızı yapacağız. Öncelikle mail onayımızı buradan yapalım. Mail adresimi girdim. Devam diyorum. Şimdi mail adresime gelen kodu gireceğim buraya. Kodu da girdim. Devam diyorum. Buradan telefon doğrulamamı yapacağım. Telefon doğrulamamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi anket sitemizin cüzdan kısmına geldiğimizde üçüncü linkte Civic Wallet isimli bir bölüm olacak. E, oradaki linke tıkladığımızda bir Q R kod çıkacak arkadaşlar. Şimdi bu uygulamadaki sağ alt köşedeki artı tuşuna tıklıyoruz ve bu artı tuşuna tıklayaraktan orada Q R kodu okutuyoruz. Evet, tıkladık. Gördüğünüz gibi Q R kod çıktı arkadaşlar. Hemen uygulamamızdan okuttuk. Uygulamamıza bu sefer bu şekilde bir ekran geldi. Ee, şimdi buradaki üçüncü linke tıklıyoruz ve dokümentasyon belge onayımızı gerçekleştireceğiz. Ee, ülkemizi seçiyoruz. Buradan ikinci linki seçerekten nüfus cüzdanımızı onaylatacağız arkadaşlar. Ee, burada bizde üç tane bölüm çıkacak. Tekrardan onaylıyoruz. Ee, burada şimdi ekran kararmış olabilir. Bizde arkadaşlar buradan üç tane fotoğraf istiyor. Birinci fotoğrafa kimliğimizin ön yüzünü, e, ikinci fotoğrafa kimliğimizin arka yüzünü arkadaşlar. E, son olaraktan üçüncü kutucuğa ise bir tane selfie çekmemiz gerekiyor. Bu selfie tam göz hizamızda olmalı. E, bu şekilde bir selfie çektikten sonra bu üç belgeyi arkadaşlar uygulamaya gönderiyoruz. Sırasıyla kimliğimizin ön yüzü, arka yüzü ve yüzümüzün selfiesini çektik, e, gönderdik. Ve yükle tuşuna bastıktan sonra bu şekilde bir yükleniyor diye ekran çıkacak. Ardından ise bu şekilde bir onaylanıyor bölümü çıkacak. E, bu bölüm birazcık uzun sürüyor. Onu belirtmiş olayım buradan. Bir on dakika falan sürecek. Kesinlikle uygulamayı kapatmayın dondu diye arkadaşlar. E, ben videoyu kısa bir durduruyorum. Bu onay işlemi bittikten sonra devam edeceğim.
Evet, yaklaşık on dakika geçtikten sonra hesabımız onaylandı. Ardından tekrardan bu uygulamaya giriş yaparaktan anket sitemizdeki Q R kodu okutuyoruz ve işlemimiz tamamlanıyor. E, bu arada bir on dakikada buradaki ekranda bekleyebilirsiniz arkadaşlar. İnternet hızınıza bağlı olaraktan. Şimdi çekim işlemine başlayabilmek için sitemize geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Civic uygulamasıyla hesabımızı doğruladık. Bu arada bu doğrulama işlemini sadece bir kez yapmanız yeterli. Bundan sonraki para çekme işlemlerinizde, e, bu site sizden bu doğrulamayı istemeyecek. Sadece bir defaya mahsus. Onu da belirtmiş olayım buradan. Şimdi isterseniz çekim işlemine başlayalım. E, bir üç beş dakikalık işimiz kaldı arkadaşlar. Şimdi sizlere öncelikle D C N Coin hangi borsalarda işlem görüyor onu göstereyim arkadaşlar. Ardından hangi borsayı kullanacağız bunu sizlere göstereyim. CoinMarketCap'e geçiş yaptık. Gördüğünüz gibi denta coin, hemen şuradan gösteriyorum. Ee, şu an için Hotbit borsası, L-Bank bu şekilde arkadaşlar, L-Token gibi borsalarda işlem görmekte. Ancak biz bu borsalardan H I T B T C'yi kullanacağız. Hemen H I T B T C borsasına geçiş yapıyoruz. Evet, borsamıza geçiş yaptık. Videonun altına açıklama kısmına bu borsanın kayıt linkini de bırakacağım sizlere. Oradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan kayıt işlemimizi tamamladıktan sonra depozito kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu sayfa geliyor. Hemen arama bölümüne D C N yazıyoruz. Gördüğünüz gibi denta coin geldi arkadaşlar. Hemen depozito kısmına tıklıyorum. Ee, gördüğünüz gibi cüzdan adresim çıktı. Kopyaya tıklıyorum, kopyaladım. Dentacoin cüzdan adresime tekrardan sisteme geçiş yapıyorum. Ee, siteye geldik arkadaşlar. Cüzdan adresini seç kısmı var burada gördüğünüz gibi. Kopyalamış olduğum cüzdan adresini hemen buraya yapıştırıyorum. E, buraya tıkladığımda arkadaşlar bir kez daha göstereyim. E, cüzdan adresini seç kısmına tıkladığımda şöyle bir bölüm açılacak. Adres defterine ekleyi tıklıyorum. İsim yazayım. H I T B T C. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz buraya. Cüzdan adresine kopyalamış olduğum adresi yapıştırdım arkadaşlar. Hemen kayıt etmek diyorum. Başarıyla kayıt edildi dendi. Şimdi adresimizi kaydettik. Tekrardan buraya tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı. Hemen buna tıklıyorum. Adresimi seçtim. Gördüğünüz gibi tüm bakiyem burada şu an için dört nokta altı milyon D C N coin. Ee, çekil diyorum arkadaşlar. Haftada bir kez çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Onaylıyor musunuz diyor. Evet dedim. Evet. Gördüğünüz gibi işleminiz onay için gönderildi. Kontrollerden sonra işleminiz gerçekleşecek diyor. Tamam dedim arkadaşlar. Bakalım ne kadarlık bir süre içerisinde para çekme işlemimiz sonuçlanacak. Videoyu kısa bir durduruyorum tekrardan. Para hesabıma yattığında devam edeceğim. Bu arada şurada yazması lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar para çekme işlemi şu an için kontrol aşamasında. Videoyu kısa bir durduruyorum. Paramız hesabımıza yattığında devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, para hesabımıza yattı. Şu şekilde göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi tamamlandı diyor. Ayın yirmi dördünde çekme talebinde bulunmuştum. Bugün ayın yirmi yedisi. Yani ödemeyi yapmaları yaklaşık olaraktan üç gün sürdü. Ayın yirmi dördünde talep etmiştim. Bugün ayın yirmi yedisi. Şimdi isterseniz borsamıza geçiş yapalım ve parayı çekme işlemimize devam edelim. Evet, şimdi H B T C borsasına geçtik. Hemen şuradan sıfır bakiyeyi gizle diyorum. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar D C N hesabımda göründü. dört nokta altı, e, dört nokta altı milyon tane D C N. E, bunu hemen öncelikle Ripple'a çevireceğim. Ardından da arkadaşlar Türk borsalarından bir tanesinde Türk lirasına çevireceğim. E, hemen buradan öncelikle arkadaşlar borsa hesabını aktara tıklıyorum. Ticaret hesabını aktara. Şuraya tıkladım. Bu arada her şey yapılması gereken her şeyi adım adım göstereceğim. O yüzden bilmeyen arkadaşlara da bir rehber olsun dileğiyle. E, buradan transfer kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısma aktarıldı arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan değiş tokuş borsa kısmına tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi borsa kısmına geldik arkadaşlar. Hemen şuradan U S D Tether'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki sekmeye tıkladım. E, ardından şuraya D C N yazıyorum. Gördüğünüz gibi sekme geldi arkadaşlar. Buraya tıkladığımda şurada gördüğünüz üzere D C N U S D Tether yazacak. Hemen arkadaşlar aşağıya iniyorum. Gördüğünüz üzere D C N satın al ve D C N sat bölümleri var. Gördüğünüz gibi bakiyem de burada yazmakta. Ee, hemen buradan aşağıya kısma indim. D C N satacağım için satın alma kısmına geliyorum. Ee, şu kısmı arkadaşlar tıklıyorum. Benim toplamda dört nokta altı altı milyon tane satacağım için buraya tıkladım arkadaşlar. Eğer sizin daha az varsa bir üstündekine tıklayın. Eğer daha fazla varsa, atıyorum on milyon tane varsa da buraya tıklayın arkadaşlar. Geldim. Tekrardan buradaki denge kısmına tıkladım. Ee, burada gördüğünüz üzere toplamda yirmi dört doları satacağım bu miktardan. Hemen satış limiti kısmına tıklıyorum. Ve arkadaşlar satış emrini verdim gördüğünüz üzere. Ve işte gördüğünüz üzere arkadaşlar satım yapıldı. Gördüğünüz gibi şu an hesabımda yirmi dört U S D Tether dolar var. Şimdi buradaki dolarları Ripple'a çevireceğim arkadaşlar. Ardından da Türk kripto para borsası olan B T C Finance'a çekim yapacağım. Hemen şuradaki U S D Tether kısmına tıklıyorum. Ardından ise buradan Ripple'ı X R P'yi seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tıkladım hemen. Gördüğünüz gibi X R P U S D Tether geldi. E, tekrardan aşağıya iniyorum şimdilik. Bu sefer bu doları Ripple'a çevireceğim. Ardından da çekim yapacağım. Gelelim hemen aşağıya. Bu sefer ben satın alacağım için Ripple arkadaşlar. Ee, buradan yine aynı şekilde en üsttekine tıklıyorum.
Şimdi hemen şuradan satın al diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yüz adet Ripple satın alındı. Şimdi bunu çekelim hemen. Ee, buradan evet hesap kısmına geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere Ripple arkadaşlar hesabımda görünüyor şu an için. Ee, buradan hemen tekrardan bu kısımdan bu kısma aktarmam gerekiyor. Bu parayı çekebilmek için hemen bu yüzden bu taraf ok yönüne tıklıyorum. Transfer dedim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere bu tarafa aktarıldı. Şimdi parayı çekeceğim hemen. Ee, tekrardan Türk Kripto Para Borsası'na geliyorum. Ee, arkadaşlar ben çekim için B T C Finans kullanacağım. Ancak tüm borsalarda aynı. Paribu'da da, B T C Türk'te de veya herhangi bir borsada da aynı şekilde çekim yapacaksınız. Ee, kripto para işlemleri kısmına geliyorum. Ee, ben buradan Ripple X R P çekeceğim için hemen buna gelerekten yatır kısmına tıklıyorum. Ee, buradan arkadaşlar cüzdan adresimi kopyalıyorum hemen. Ancak burada şu tag adresini de kopyalamanız gerekiyor. Onu da belirteyim. Ee, adresi kopyalaya tıkladım arkadaşlar. Geldim tekrardan. Buradan withdraw kısmına tıkladım. X R P için. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bir ekran çıktı. Adres kısmına kopyalamış olduğum adresi yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım. Bu sefer tag kısmını kopyalayacağım. Tekrardan geldim. Ee, evet arkadaşlar, bunu da kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ee, şimdi buradan hemen çekim yapacağım miktarı yazıyorum. Toplamda yüz nokta yedi adet Ripple arkadaşlar buradan çekeceğim. Ee, hemen buradaki kısma da Google Authenticator kodumu yapıştırıyorum. Evet, çekim yaptım şu an için. Gördüğünüz gibi e, mail onayı istiyor. Hemen mailimden arkadaşlar gelen postaya bir onay vereceğim. Ardından da devam edelim. Bakalım kaç dakika içerisinde Türk borsasına paramız geçiş yapacak. Evet arkadaşlar, para biraz önce hesabımıza yattı. Şöyle de göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere Ripple e, bugün arkadaşlar doksan dört nokta otuz iki adet Ripple hesabıma bu şekilde yattı. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde sürdü. Ancak şunu belirtmek istiyorum. H I T B T C'den çekim yaparken arkadaşlar Dogecoin kullanın. Ripple'ın çekim ücreti oldukça fazla. Onu da belirtmiş olayım buradan. E, kesinlikle Ripple yerine Dogecoin kullanın arkadaşlar. E, şuradaki Dogecoin'i kullanın. Onu da tavsiye ediyorum buradan. Bu şekilde Dogecoin'i kullanın. Onu da buradan tavsiye edeyim sizlere. E, şimdi gelelim Ripple'ı Türk lirasına çevirmeye. Market kısmına geldim hemen.
Buradan hemen şuraya tıklayaraktan e, Ripple'a tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. E, hemen şuradan bakiyeme tıklıyorum. yüzde yüz diyorum. Ardından arkadaşlar şuradaki artıya tıklıyorum. Hemen sata tıklıyorum arkadaşlar. Satış işlemini bu şekilde yaptım. Ve satış başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Şuradan hemen bakalım, gördüğünüz üzere bakiyemde yüz yetmiş üç lira oldu şu an için. Ee, buradan zaten T L işlemleri kısmından e, direkt olaraktan çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. T L çekme kısmından e, banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.